Normal inşaat kumuyla beraber perlitle 3'te 1 oranında karıştırdıktan sonra 3 birim normal bildiğimiz inşaat kumu, bir birim de perlit karışımı yaptıktan sonra perlit su tutması için kullanıyoruz. Çelik yataklarını bu şekilde hazırlıyoruz. Şu kenarda da ısıyla ilgili izolasyon sağlamak için köpükten bir malzemeyle izolasyonu sağlıyoruz. Köklendiriciyi temiz bir kaba koyuyoruz. Daha sonra elimizde bulunan çelikleri şu şekilde yerleştirdikten sonra içimizden 5'e kadar sayıp 5 saniye tuttuk.